Arkadaşlar merhabalar. MF Garage'dan. Bugün yine bir FD6'mız var. Her zamanki gibi. Liftimizde. Yalnız bugün farklı bir işlemimiz olacak. Nasip olursa. Nasıl? Şöyle göstereceğim. Paket açımını da aslında beraberce yapalım diye düşündüm. Şöyle. Belki gördünüz. Müllerlerimiz geldi. Yani performans disklerimizi uygulayacağız bu arabaya inşallah. Nasip olursa. Kendi aracımdan sonra ilk bu aracı uygulamış olacağız. Şöyle lastiklerimizi söktük. Hazırladık. Zaten değişim aşamasında da videoyu alacağım. Onları da size paylaşacağım. Şimdi diyorum ki paketi beraber açalım. Bakalım içinden nasıl bir balata çıkacak. Nasıl bir disk çıkacak. Beraberce görelim onu. Evet arkadaşlar, iki paketimiz var. Diskler ayrı ayrı geliyor. Üstte bir balatamız var. Balatamızı şöyle alalım. Şunu bir daha önce kontrol etmiştik. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. İçinden bir şey çıkıyor. Montajla alakalı, nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle alakalı bir katalog var. Ve diskimiz bu şekilde. Beraber açtık bunu. Evet. Şöyle. Kanallarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hava soğutma sistemde olan diskimiz. Diğer diskimizi de açalım. Onu da bir kontrol edelim. Bunu böyle koyalım. Bunu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu kontrol etmek için açmıştık ama normalde geldiğinde şu kısımda bir bandrolü var. Yani bu bandrol önemli. Orijinal olduğuyla alakalı. Şöyle arka kısmında şöyle bir seçenekler var. Normal diskten, yani normal arkalarda kullanılan diskimiz bu. Bu normal önlerde, yani standartlara benzer. Bu şu anki bizim olan diskimiz. Bir normal kanalda var, bir hem delikte hem kanalda olan var. Bunlar tabii kendi aralarında fiyat olarak da değişiyorlar. Ama çok fazla aman aman bir şey yok. Şöyle falçatımızı alayım. Şöyle bunu açalım. Ve bunu da kontrol edelim. Gene aynı şekilde bundan da bir katalog çıktı. Kataloğumuz bu şekilde. Diskimiz de burada zaten. Şimdi bir balatamıza bakalım. Balatamızda aynı şekilde bir poşet kap var. Onu açacağız.
İlk önce tabandan çıkaralım. Evet. Yine burada da bir emniyet bandrolümüz var. O bandrolümüzü biz açıyoruz şu an. Evet. Şöyle bir balatamız. Evet. Bu şekilde yapısı bu. Bununla beraber bir açalım bakalım nasıl şey çıkacak. Evet. Yapısını beraber inceleyelim bunu. Şöyle arkadaşlar dikkatimi çeken bir şey var. Kendi aracımda da kullandığımda şöyle mavi bir boya var yan tarafında. Yani boya mavi bir şekilde boyamışlar. Ve şurada gözünüze çarpıyormuş. Şu şekilde bir açı yapacağım. Metal taneciklerini görüyorsunuz. Yani bunlar çok önemli arkadaşlar. Bazı balatalarımız mumsu bir yapıya sahip oluyor. Olması gereken yapı bu. Hem de karbon oranı da çok önemli bu balatalarda. Bunu bu şekilde şey yapıyoruz. Bir de diskimizde şöyle, bunun bir tanesini beraberce açalım. Diskimizde göstermek istediğim diğer disklere göre biraz farklı bir yapısı var. Arkadaşlar şöyle diskin suyla, daha çok sıvıyla temas eden yerleri paslanmasın diye, pas yapmasın diye bir boyanmış. İç kısmı da bu şekilde boyanmış. Hatta kanal şu iç görebiliyorsanız tamamen parmaklarımı görebiliyorsunuz. Bu kanalların tamamı bu şekilde. Bu kısımda hani kaliperlere boyadığımız zaman buralarda boyamaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Bunu fabrikada boyamışlar. Korozyon yapmasın diye. Güzel bir ürün. Ben kendi aracımda kullandım. Çok memnun kaldım. Onun için ikinci olarak bu aracı uygulayacağız. Hafta sonunda bir aracımızı daha uygulayacağız. Nasip olursa inşallah. Montaj aşamasına geçelim.
Arkadaşlar disklerimizi, balatalarımızı montajını yaptık. Şimdi en son halini göstereyim size. En son hali bu şekilde. Disklerimizi yerleştirdik. Aynı şekilde diğer tarafı da hallettik. Oraya da beraber bakalım. Bu tarafta böyle çok güzel duruyor ya. Harika duruyor. Balataları görüyorsunuz ama harika. Bakalım. Bir alışma dönemi olacak arkadaşlar. Alışma döneminden sonra detayları olmasa sizlerle de paylaşırım. Tavsiye ediyorum. Ben kendim kullandım. Şimdi yavaş yavaş da talepler arttı. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışırım bu konuda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.